Merhaba çocuklar. Bugün sizinle sayı bulmaca oyunu oynayacağız. Oyunumuzu şu şekilde hazırlıyoruz. İki tane fon kartonunu birbirine yapıştırarak büyük bir karton haline getiriyoruz. İçine belli sırada çizgiler e, çizerek aralarına daireler yapıyoruz. Dairelere de boşluk bırakarak rakamları yazıyoruz. Ve daha sonra boşluk bıraktığımız rakamları ayrı bir karta yazıp bir kutuya atıyoruz. Ailenizle birlikte oynayabileceğiniz bir oyun. Daha sonra da oyun başladığında herkes sırayla bir kart çekiyor. Kartındaki sayının yerini bularak karton üzerine yerleştiriyor. Şu anda mesela ben otuz iki çektim. otuz ikinin yeri burası. Tekrar bir sayı çektim. yirmi iki. yirmi ikinin hemen yerini bulup yapıştırıyoruz. Bu şekilde de oyunumuza devam ediyoruz. Ben bir ile elli dört rakam arası hazırladım etkinliğimi. Siz bunu istiyorsanız yüze kadar çıkartabilirsiniz. Teşekkür ederim çocuklar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.